Tamam, sesimi düzelt. <clears throat> Tamam. Hazırız. Kesinlikle hazırız değil mi arkadaşlar? Evet, hazırsanız o zaman videomuza geçelim o zaman arkadaşlar. Hemen geçiyoruz. Bir dakika, bir şey demeyi unuttum. Like, abone, zil. Bu kadar basit arkadaşlar. Like, abone, zil arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle hayvan mı olacağız anlamadım ama ilk önce like atıp abone olmayı unutmayın. Ama şu kedi var ya, şuradaki kedi çok kötü. Bu sefer böyle başlangıç yaptım. Başlangıcı farklı, onun için hemen ben de o çıktım. Böyle daha iyi olacak. Şimdi bu oyunda ne olacak? Hayvana dönüşeceksek mük olacak. Vallahi umarım hayvana dönüşürüz. Ne olursun hayvana dönüşürüz. İlk önce like, abone, zil. Çok güzel. Like, abone, zil. Bu kadar basit. Tekrardan diyorum. Like, abone, zil. Ben köpek olmak istiyorum. Yani ben ne diyorum lan ben? Heh, dur. Oyunun sesini kısmayı unuttum. Lan kız. Atla lan şunu. Bu kadar da kısmaya da gerek yok tabii. Şöyle küçük açık olsun. Hadi biz oyunumuza geçelim. Liderlik tablolarına gerek yok. Ne diyor? Lan ben neyim? Ben neyim lan öyle? Dur. Ben köpek seçmiştim. Evet arkadaşlar, ben köpek seçmiştim. Köpeği çok seviyorum. Tatlı şey. Dur lan, ismimi koyamadım. Dur lan, ismimi koymadım. Dur. Köpeğin ismini nasıl koyacağım? Jos koymak istemiyorum. Bu neymiş? Bu ne? Bu tuş ne? Ya ben köpeğimin ismini koyabilir miyim? Benim köpeğim nerede? Lan benim köpeğimi ne yaptınız? Köpeğim nerede? Lan neredeyiz biz? Nerede? Hayvanların olduğu yer. Şuraya doğru gideceğiz. Değil mi? Oo, burada bir sürü şeyler var da yumurta istemiyorum ben. Benim hayvanım nerede? Uf, şuna bak şuna. Bende niye yok lan böyle bir şey? Ben de istiyorum. Mini mini. Bu ne? Aa, değişebiliyoruz. Red Eye. Ne oluyor lan şimdi? Ne yaptıysan çok kötü bir şey yapmış olamam. Ne oldu lan? Lan hayvanım mı oldu benim? Şimdi. Bu ne? Tamam. Bu benim mi oldu? Vay, bu ne? Tavşanım oldu. Yaşasın. Tavşanım var. Bu ne? Nasıl bir tavşan bilmiyorum ama çok kötü. Ben normal köpeğimi seçeceğim. Bana ne? Normal köpeğimi seç. Tamam. Normal köpek normal. Bunu seçeyim. Seçtim mi lan ben? Ya iki tane seçebiliyoruz. Yo. Benim köpeğim daha iyidir değil mi köpeğim? Ama çok garip koşuyor. Bu ne biçim köpek? Ey hayvanım, ne yapalım seninle? Acıktın mı? Yemek mi bulayım? Dur hadi yemek bulalım. Fakir miyiz? Yemek bulacağız ya Allah aşkına. Bu ne biçim hayvanlar lan? Koş köpekçik, koca koca köpekçik. Ya ben köpeğin ismini koyamam mı lan? Bu ne? Bu ne? Ve bu ne? Ya hayvanın keşke ismini koyabilsem. Bir şey yazmak istemiyorum.
Bir şeyler mi değiştireceğim? Bu kaykaylar ne? Kilitli ama. Of, hayvanımın keşke ismini koyabilsem. John ne? Jones istemiyorum. Jones ne biçim ismi? Hem, e, ne yapacağız şimdi biz bu köpeği? Bir yere mi götüreceğiz? Sabahtan beri koşuyoruz, bir yerimiz yok. Dur lan, orada bir şey mi var? Yok, kilitli her zaman gibi. Oyunda kilitli olmayan bir şey yok. E, bu ne? Bu kim lan, ben kim? Gift. Ne oldu lan, gift dedim, bir şey dedim de anlamadım. Acaba kaykay mı aldım? Kaykay nasıl alıyoruz acaba? Roblox'ta mı? Hover bro, tamam anladım. Yürü git karşıma o zaman. Ha. Bank bana ne? Oo, hayvan mı? Yaşasın altın hayvan. Bu neymiş? Ne yapacağız şimdi biz? Benim kaç elmasım var? Sıfır. S fakirim işte. Aa, para toplayabiliyor muyuz? Alalım şu an parayı. Dur, o neydi? Bu ne lan? Alacak mıyım ben şimdi? Aa. Para mı kazandım lan ben? Of, hayvanı mı yapıyor? Ha, hayvanı mı yapıyor lan? Tamam hayvanım, sen onu yap, tamam mı? Para kazanacağız. Hayvanları çalıştırıyoruz. Hayvanlığı da tabii bu kadar çalıştırmayalım arkadaşlar. Kaz bakayım sen onu. Aferin. Oo, altın bırakmışsın. Aferin. Vallahi bu köpek çok tatlı ya. Ya ben buna tatlı şey koyardım. Ama ben köpeğin ismini koymak istiyorum. Nasıl koyacağım? Bu ne ki? Anlamadım. Lan köpeğim nerede? Köpeğim nerede lan benim? Ama köpeğim yok. Lan köpeğim nerede? Dur köpeğim. Aa, ismini koyabilirim. Ne koysam arkadaşlar? Ee, ne koysak? Ne koysak? Ee, ne koysak? Sizce ne koysak ya? Hem biraz düşünek. Boşluk boşluk koyabilir miyiz? <laughs> Tuuu, neyse. Boşluk boşluk emoji. İşte benim köpeğim. İşte benim köpeğim. Yerim ben bunu, yerim. Ben ya daha fazla yerim. Yerim ben bu köpeğimi. Dur dur. Yerim. Dur. Yerim ben bu köpeği. Köpeği. Sonra da şöyle kalp emojisi. Oh, çok güzel. Heh, şimdi tam da güzel bir şey olur. Oldu mu lan? Tamam tamam da o ne? Oldu mu? Tamam. Bırak. Nasıl bırakacağız lan? Heh, bıraktık şimdi. Köpeğim nerede benim köpek? Köpüş gel bakayım. Cebir olmayacağım ben. Köpeğim olacağım. Köpek! Heh, köpek. Köpekçik buradasın demek. Lan ismim niye yok? Lan bu köpeğin niye ismi yok lan?
Hayır, ben bu köpeği istemiyorum. Oo. Ben bu köpeğin ismini nasıl koydum lan az önce? Böyle mi? Lan iki tane köpeğim var. Oo, iki tane iyi. O zaman siz bir yere kasacaksınız. Hadi kasın kasın lan. Aferin lan benim şeyime. Aferin lan size. Zaten şu tav tav şeyi tavşanı da aldım. Köpeği nasıl alacağım lan ben köpeğin ismini? John istemiyorum lan. Ya Allah aşkına. Yerim. Ben bu köpeği. Oldu bu kadar. Hadi bu kadar. Tamam. Invalid name ne lan? Oldu mu lan şimdi? Olmadı mı diyor yoksa? Dur. Böyle yapsak. Rob Bruce. Şöyle bir L yaz. Oluyor mu şimdi? Ana. Ee, kabul etmiyormuş ismi. Tamam, anladım. Köpek. Köpekçik. En büyük sensin. Köpekçik. Şimdi senin ismini koyacağız. Köpekçik. İsmini koyabilir miyim? Köpekçik. Ulan yavaş olun lan evladım ya. Öf, tamam şurayı da yapın. Hadi yapın. Sen de şurayı yap. Heh, aferin iki tane. Oy ne oluyor lan? Bir şey oldu. Ya Allah aşkına otuz bir elmas. <laughs> Aferin. Aferin lan size. Lan senin ismini değiştireceğim lan ben. Heh, şunun ismini değiştir. Ne koysam? Köpek yok yok. Neymiş? Ne koysam? Sena. Ee, buldum. Evet arkadaşlar. Bir dakika arkadaşlığına. Devam ediyoruz arkadaşlar. Evet. Bir köpeğe kim daha oldu? Bu ne lan? Köpeğin ismini koymayı beceremedim arkadaşlar. Durmadan kabul etmiyor arkadaşlar. Önce şöyle. Şöyle. Şöyle yapın yapın yapın. Aferin lan size. Buraya girin lan ben bu köpekleri. Şunu da yapın. Yapın yapın yapın. Oha, bütün şeyleri toplamadım lan. Lan topluyorlar lan bunlar. Topla topla topla. Uy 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 uy. Topla topla lan. Lan sanki Slaterce oynuyor. Slaterce mi lan ismi neydi? Ah be, oyun unutuldu. Çok da sevdim ben oyunu. Koş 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 koş. Topla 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 topla. G B D D D W W. Şurayı yapın siz. Çok az da neyse. Şurayı yapın. Oh, şurada da var. Toplayın lan, para oldum. Oha el. O ne, ne ara lan bu kadar elmasım oldu? Oo, o zaman hemen bir şey alayım. Hemen bir şey alayım. Koş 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 koş. Nerede lan o yer? Ben oradan bir şey alabiliyordum. Hey kay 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 kay. Kay kaydı mıydı? Robux lan buradan doğru ya. Bırak şunu. Allah Allah, bir şey alabiliyordum. Bu neydi? Elmasım yok lan benim. Ne elması? Uf, ama çok da fazla elmasım var. Ne yapabilirim acaba?
Hmm. Anlamadım ki. Ha, posta. Posta. Ha, neyse köpekle biz bir şey aratacağız. İşimiz bu. Koş lan köpekçikler. Dık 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 dık. Ana burada ne var lan? Şu şeyleri alsak ne olacak lan? Uf, adamlar da bayağı zengin ha. Al. Bu olsun. Al şu da olsun. Lan alsınız lan. Alın lan köpekçikler. Ama bunlar çok güzel kanatlı ya. Ben bunları kızlama. Uf, bunlara bak, adam da adı pro. Şöyle. Şöyle. Of of, çok oyun çok kasıyor. Ama bizdeki şeyler ne? Aa, birisi bir şey istiyor Barış. Neymiş? Ne oldu şimdi? Adam da bir şey takas etmiyor. Ne oldu ki anlayamadım. Lan bu adam benden ne istiyor? Lan git. Lan adam benden beni takip ediyor lan. Höt. Höt. Oha, her yerde para var. Oha. O koş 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 koş. Adam bana yetişmeden alayım şunları. Siz şunları yapın bakayım. Ben var ya paraları almayı unutuyorum. Hep para kazanıyormuşuz gibi hissediyorum. Al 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 al. Al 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 al. Paralarımız gözüktü ya neredeyse az önce gözüküyordu. Sen de şuraya yap bakayım. Sen de şuraya yap. Zengin olacağız lan. Biz zengin zengin. Çalışacağız çalışacağız çalışacağız. Bu ne, çık. Çık çık çık. Al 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 al. Of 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 of. W W. Alın şuraya yapın siz. Çok oyunda zengin oluyoruz vallahi ya. Ama oyun çok kasıyor lan paralarda. Oha. Lan oha oha. Lan çökecek lan tabletim. Lan toplan lan şuradan bir an önce de. Lan bunların köpeği mi yapıyor lan? Ya paralarım hele şükür gözüküyor. Topla şunları abicim. Topla şu elmasları, al, al şunları. Vallahi bu kadar şey ziyan edilir mi ya? Hepsi arkamda kalmış. Ben de oyun niye bu kadar kasıyor diyorum. Al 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 al. Evet, şunları da al. Git lan. Ben seninle takas yap yapmamı istiyorsan yanılıyorsun. Al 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 al. Oh, zengin olduk zengin. Bu kadar oyunda basit mi zengin oluyormuş. Oyuna alakası yok. Birazcık tabii o da. Oo, şunları da yapabiliyor muyuz lan? Aha yapabiliyormuşuz lan. Gel sen de buraya. Al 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 al. Of. Of, çok fazla para var lan. Yapın siz. Hemen şöyle alayım da oyun çökmesin iyice. Aldım lan hepsini. Uy. Al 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 al. Zengin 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 zengin. Oh oh. Aa elmas. Elmas. Elması yapın beyler. Elmas çok önemlidir. Elması zaten bir çözemedim nasıl yapacağız diye. Oha yeniden hemen de gözümün önünde geldi. Yapın lan siz. Aferin.
Koş koş, hep yorumlar geliyordu zaten, hep ışınlandı diyor. Oha, elmaslar çıktı, boş verin lan parayı. Elmas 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 kozundan. Aferin lan size. Adamsınız lan, koşun lan köpekler de. Siz de şuraya yapın iki dakikalığına. Alayım birazcık da para. Lazım da tabii. Allah aşkına bana da elmas lazım. Sen şunu yap. Sen de şunu yap. Sen hemen yapıyorlar ya. Ayı gibiler. Ayı aslanlarım benim. Aslanlarım benim. Abi gelin gelin elmaslar gelin. Oh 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 ama yerde de para var lan, bu ne? Her yerde para var. Oyun iyice çok iyi olacak kesin ya. Al şurayı da yap. Oh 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 oh. Para yani elmas sekten kazandırıyor. Şunu yapın siz. Aferin şöyle. Yap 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 yap. Dal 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 dal. Dalın lan dalın. Oh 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 oh. Ne oluyor lan, bir şey oldu. Lan efendi olmuşum lan ben, haberim yok. Lan oyun çöktü. Lan oyun iyi misin? Alo oyun dünyadan oyuna oyun çöktü. Lan oyun çöktü. Vallahi oyun çöktü. Oyun. Çok kötü para var ya, doğru ya. Lan reset çek. Reset çekebiliyor muyuz lan? Lan tuşa bile tıklayamıyorum. Rob şu lan menüye bile tıklayamıyorum. Lan oyun dondu. Ah ne oluyor? Robo ne istiyorsun benden ya? Öf. Anlamıyorum ki lan bu adamı. Allah annen oyun niye donduysa. Şu kutuları da yapsak iyi olacak. Toplayın lan şu paraları. Oyunu vallahi çekeceksiniz yoksa başımıza. Zengin olduk lan, master olmuşum. Oyunda acaba kaçıncıyım şu an? Ne olacak? En aşağıdayım. Ana bozuldu lan oyun. Liderlik tablo, tablolarına bakamıyorum. Ama yine de bir videomuzun sonuna geldik. Diyelim arkadaşlar, ilk önce like atıp abone olmayı unutmayın ve zilleri tıklamayın arkadaşlar. Bu adam durmadan niyeyse bir şey diyor. Hah hele şükür. Bir dakika lan, ben bu adamla niye takas edeyim? Bırak lan. İstemiyorum Cannet. İstemiyorum. Evet istemiyorum. Bas Cannet'e tamam, bir şey olmaz arkadaşlar. Videomuzun sonuna geldik. İlk önce like, abone, zil arkadaşlar her yerde. Burası cennet gibi bir sürü altın var arkadaşlar ama yine de olsun. Bizim hayatımız cennet arkadaşlar. Bunu unutmayın. Siz bu köpekten daha iyisiniz. Daha tatlısınız.